Avukat bey, ofisi açalı kaç hafta oldu? Daha hiç kimse yanımıza uğramadı.
Aynen kardeşim, yapacak bir şey yok. Ama düşer biri, sen rahat ol.
Emin misiniz avukat bey?
Ne demek emin misin? Görürsün birazdan.
Bildiğiniz bir şey mi var?
Yo, bildiğim bir şey yok ama illaki düşecek biri. Sen rahat ol.
Bir şey içer misiniz avukat bey?
Bir çay getirirsen sevinirim abim ya.
Tamam, olur.
İşte müşterinin sesi. Gel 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 gel. O iş tamam, benim aldığım davada sorun olur mu hiç? Ne demek ne demek efendim? Ya büyük davalar bizim işimiz. Tabii efendim, ne demek ya, o iş bende. Benim aldığım davada hiçbir zaman sorun çıkmaz. Hepsini mutlaka kazanmışımdır.
Avukat bey kimle görüşüyor?
Herhalde müvekkiliyle.
Allah Allah.
Ankara'da çok tanıdığım var. Ya bu dava kesin alırız yani. Kesin bizde, mutlaka kazanırız bu davayı. Rahat olun efendim. Rahat olun. O iş bizde.
Telefonda ne güzel görüşüyor ya.
Tamam efendim. Tamam, tamam, görüşürüz. Hoşça kalın. Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Beyefendi iş için geldi.
Buyurun, davanız nedir? Nasıl yardımcı olabilirim size?
Dava mı? Ne davası?
Ne için geldiniz?
Az önce atıp tuttuğunuz telefonu bağlamaya geldim. Avukat bey.